Müzehip ve müzehhibeler asırlar boyu bu sanatın gelen müzehhibelerimiz, onların eserleri.
Kendi medeniyetimizin sanatını canlı tutabilmek, özellikle yeni nesile tanıtabilmek ve bu sanatın belki ileride de kurslarla, atölye çalışmalarıyla bir çalışma yapabilme adına bir ön ayak olmak hasebiyle bu sergiyi tarihi mekan Osmanlı yadigarı Kurşunlu Han'da düzenlemekten dolayı ayrı bir gurur bizler için.
Да уживаме во убавините кои што нашите предци толку мудро, толку паметно го оставиле во аманет на денешните генерации, да бидеме паметни, ние кои што сме денеска овдека присутни, да го оставиме аманетот на идните генерации.
Bu bizim için çok güzel bir gelişimdi çünkü Türk sanatını, geleneksel sanatlarımızı Balkanlarda paylaşıyor olmak, Balkanlara taşıyor olmak bizim için çok gurur vericiydi. Tezhip sanatının zorluklarıyla birlikte online eğitim dahil oldu ve bu da bizim için zor bir süreçti.
Altınla yapıştırmak ve altınla onarmak. Özellikle bu bizim tezhip sanatına benzeyen vazoların dekorasyonlarının.
Altınlamak anlamına gelir. Tezhiple bezenmiş esere müzehhep, bu sanatı icra eden sanatçıya yapılmaktadır.
En azından bunu yapabiliriz. Hatıra mahiyetinde bir sizin yaptıklarınızın karşılığı değil ama çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Fotoğrafları da.